Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rachel Araz Kiresepi. Ama bir şey söyleyeyim, öyle söyleyince çok uzun oluyor. Ben Rachel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine böyle karşılıklı konuşacağımız bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne anlatacağım derseniz biraz kendimden bahsedeceğim. Soru cevap yapmak istemedim bu sefer ama beni daha yakından tanıyabileceğiniz bir video çekmek istedim. Şimdi kendimden biraz bahsedeceğim sizlere. Ben kimim? İşte yani bana hep sorduğunuz sorular var aslında. Instagram'da da soruyorsunuz. Ben storylerden aslında cevap veriyorum onlara ama tabii storyler silinip gittiği için aynı sorular tekrar tekrar gelince belki hep aynısını cevaplıyormuş gibi oluyorum ama halbuki tekrar sorulduğu için tekrar tekrar cevaplıyorum. Böyle bir kısır döngüye giriyoruz. O yüzden buraya özellikle YouTube'da böyle bir mecrada kalıcı bir içerik bırakmak istiyorum artık bu sorularla. Çünkü aslında çok cevapladığım sorular ama niye artık bunu cevaplamıyorsun? Sakladığın bir şey mi var gibi gibi bir sürü soru birikti. Böyle biraz tatlı ama böyle kısa sorularınızı cevaplamak istiyorum aslında bu videoda. Mesela işte her zaman soruyor işte burcun ne? 24 Mart doğumluyum. Burcum Koç. Burç özelliklerimi taşıyor muyum, taşımıyor muyum çok bilmiyorum ama beni tanıyanlar taşıdığımı söylerler. Kendi arkadaşlarımla hiç inatlaşan bir insan değilim. Hani Koç burcunun en büyük özelliği, en böyle keskin özelliği şeydir ya. İşte çok inatçıdır, şöyledir, böyledir falan. Sadece kendi eşimle inatlaşıyorum diyebilirim. <laughs> Çünkü o da boğa burcu ama boğa burçlarıyla çok iyi anlaşırım. Aslında birçok burçla çok iyi anlaşıyorum. Neyse çok çok uzatmayacağım. Onun dışında en sevdiğim renk ne? <laughs> En sevdiğim renk pembe. En sevdiğim müzik türünü soruyorsunuz. Aslında yani yine <laughs> söyleyeceğim ama hakikaten aşure gibi bir müzik zevkim var. Spotify'da var aslında böyle yaptığım birkaç liste, ya tek bir tane liste daha doğrusu, o yüzden her şeyi içine koyuyorum. Hani Türkçe müzik hiç dinlemem vesaire demeyeyim çünkü Yalın'ı çok seviyorum, Sezen Aksu falan dinlerim. Hani böyle gerçekten çok sevdiğim işte böyle hani son dönemde de Türkçe işte rap falan böyle hani hakikaten popüler şarkılardan hoşlanıyorum. Ama ne zaman ki hani müzik dinleyeceğim işte kulaklıklarımı taktım. Yani %99 yabancı müzik dinlemekten keyif alıyorum. Onun dışında çünkü galiba Türkçe müzikler beni çok duygusallaştırıyor ya. Ben böyle hani duygusallaşmak istemiyorum. Daha enerjik, daha böyle Beni yükselten şeyler yapmak istediğim için yalnız kaldığımda özellikle. O yüzden o sebebi o yani. Bence benim Türkçe müzik dinlemem. Derin duygulara dalıp işte hani böyle ne zaman araba yolculuğuna çıkarsınız, kulaklıklarınızı takarsınız ve klipteymiş gibi hissedersiniz ya kendinizi. Ben de öyle hissediyorum genelde. Onun dışında başka sorulardan düşünüyorum böyle cevaplamadığım ya da belki cevapladığım işte story'de ve uçup giden. İşte en sevdiğin yemek ne mesela diye soru geliyor. En sevdiğim yemek ne? En sevdiğim yemek bence etli yaprak sarması. Sıcak. Bayılırım. Hatta İdil Yazar'ın kanalına anneannemin dolma tarifini, yani bu yaprak sarması tarifini çekmiştik ve 7,5 aylık falan hamileydim böyle koca göbeğimle. Çok <laughs> isterseniz onu izleyebilirsiniz. Bütün tam tarifi orada paylaştık ve yaptık ve aşırı güzel olmuştu yani gerçekten. Şimdi ben nereliyim? Herkes en başta bu soruyu soruyor. Ben doğma büyüme İstanbulluyum aslında. Böyle hatta bir aralar yani artık hiç okumuyorum gerçekten. Ya Ekşi Sözlük'te ya Süslü Sözlük'te çok yani bir senedir falan okumuyorum bu arada. Oralarda böyle işte şey yok İspanyolmuş da işte İspanyol değilmiş işte kim söyledi falan böyle bir polemikler falan, hani ben bir yerde İspanyolum demişim. Ama değilmişim, işte insanlar birbirleriyle böyle kavgaya tutuşmuşlar falan. İspanyol değilim, Türk'üm, <laughs> Türk vatandaşıyım. Doğma büyüme de İstanbulluyum. Annem Mardin'de doğdu, babam Mardin'de doğmuş ama Mardin'e göç etmişler zamanında tabii ki. Doğma büyüme Türk vatandaşıyım. Bununla da gerçekten gurur duyuyorum. Hakikaten bana böyle ara sıra işte soruyor arkadaşlarım. Birçok yer gördük, hani ne yapmak isterdin, bir yerde, başka bir yerde yaşamak ister miydin? Asla ve asla İstanbul'dan, Türkiye'den asla ayrılamazmışım gibi geliyor. Hakikaten herhangi bir yere böyle tatile gittiğimde de her zaman evet çok keyif alıyorum vesaire ama her zaman en güzel kısım eve dönmek oluyor. O yüzden yani buradan başka bir yerde yaşayamazmışım gibi hissediyorum. Bilmiyorum siz de aynı düşüncelerde misiniz ama hatta böyle ay şurada ne güzel yaşardım dediğiniz bir yer varsa merak ediyorum. Videonun altına yazın ama benim kesinlikle yok. Yani varsa yoksa Türkiye ve İstanbul. Yani özellikle İstanbul'da hani hakikaten bu böyle şehir hayatı insanı içine çekiyor ya. Bu benim için bir bağımlılık gibi bir şey. Asla başka yerde yaşayamam. Şimdi nereli olduğum sorusuna bu kadar uzun cevap verdim ama bütün sorulara o kadar uzun cevap vermeyeceğim. Hiç merak etmeyin. Bu arada saçımı herhalde bu videoyu ne zaman koyacağım bilmiyorum ama saçımı boyatmış olur muyum? Umarım olmam Ertuğrul, değil mi? Pembe saçlı bilmiyorum. Sevdiniz mi? Ona da yorumlarınızı yazın da. Bundan önce bir tane video koyacağım muhtemelen. Saçımı pembe boyattığım kısımların olduğu ama hakikaten yorumlarınızı merak ediyorum. Geçici bir şey zaten yani. Geçici hevesimi almak için boyattım ama yine konudan konuya atlıyorum ama hemen geri dönüyorum. Annemden babamdan birazcık bahsedeyim çünkü onları hiç sosyal medyada paylaşmıyorum. O yüzden bunları da çok sıklıkla soruyorsunuz. Annem avukattı, babam da yüksek mimar mühendisi. Annemi 17 yaşında hastalıktan kaybettiğim için annemi hiç görmüyorsunuz. Yani sosyal medyada işte düğün fotoğrafları mesela paylaştım. Hepsinde babam vardı ama annem yoktu.
Onunla ilgili söyleyebileceğim yani burası tabii ki yeri değil. Hani bazı acılar sessiz yaşanır. O yüzden ben de bu acıyı sessiz yaşayan bir insanım. Çok fazla böyle şeyleri paylaşmayı sevmiyorum sosyal medyada. Çünkü bana da hani soruluyor, anneler gününde neden fotoğraf paylaşmıyorsun? Yani nasıl ki kızımı paylaşmıyorum aslında çok fazla. Hani buna dikkat ediyorum. Benim için bu böyle hassas ve çok özel bir konu olduğu için hiç ona denk gelmiyor olabilirsiniz haliyle. Bunun da sebebi bu yüzden. Kardeşim var bir tane, benden küçük. Onu Bodrum videosunda görebilirsiniz isterseniz. Özyeğin Üniversitesi'nde okuyor. Aramızda tam 10 yaş var. Hiçbirbirimize benzemiyoruz. Kendisi kızıl saçlı ve böyle 1.93 boyunda falan. Aramızda yaklaşık 22-23 santim var. Beyaz tenli ve turuncu saçlı. Ben anne tarafıma benzemişim, o baba tarafımıza benzemiş. Aramızda böyle bir <laughs> fark var, dağlar kadar. Elektrik elektronik mühendisliği okuyor kardeşim, eğer onu merak ederseniz. Devam ediyorum. Evliyim. 4 sene olacak. 26 Kasım'da bu sene 4. senemiz. Evliliğimizin 4. senesi. 2 tane çocuğum var. Diğer videolarda yine onlara denk gelmemiş olabilirsiniz. Çünkü sosyal medyada paylaşmayı tercih etmediğim için onları göremiyorsunuzdur. 2 tane çocuğum var. Bir tanesi 2,5 yaşında şu anda. Bir kızım var, Galia adı. Ondan 20 ay küçük bir oğlum var. Onun adı da Lionel. Şu anda ben bu videoyu çekerken bu deli pembe saçlarımla kendime bir anı bırakmak için burada söylemişim. Şu anda kendisi 10 aylık. Böyle deli saçlı bir anneleri var. Onun dışında bir diğer soruyu da söyleyeyim. Bu yani 3 çocuk, evet çok istiyorum 3 çocuk ama Allah nasip ederse bu işler böyle hani evet çok istiyorum, şunu da istiyorum, bunu da istiyorum, böyle bir şey değil zaten yani. Hakikaten Allah en sağlıklısını, en doğrusunu, en hayırlısını doğru zamanda versin. O yüzden tabii ki gönlümden geçen böyle, hatta böyle en başta ben 4 çocuk falan istiyorum diyordum. Hakikaten daha evlenmemiştim bile. 4 ya da 3 çocuk diyordum ama bir böyle arkadaşım demeyeyim, bir büyüğüm, kendisi çocuklu. Dedi ki her bir çocuk doğurduktan sonra diyeceksin ki hani bir sayı indireceksin dedi, istediğin sayıda. İşte ilk kızımı doğurdum. Sayı çok inmedi. Hala dedim 4 tane istiyorum falan. İkinciyi doğurduktan sonra dedim ki 4 tane çok fazlaymış. Ben 3 ile yetineyim ama 3'ten vazgeçmedim hala. Bunu bana çok soruyor etrafımda. Yakınlarım soruyor özellikle. Yani sosyal medyada işte 3. çocuk ne zaman diye böyle biraz mobbingler var yani, yalan söylemeyeceğim ama ben o kadar fazla istediğimi dile getiriyorum ki o yüzden yadırgamıyorum bu soruları ve rahatsız olmuyorum yani, merak etmeyin. Ama ben normalde kimseye sormam bu soruları. Ben çekingen bir tipimdir bu tarz konularda. Evlilik sormam, herhangi bir arkadaşım mesela böyle işte uzun süredir biriyle çıkıyordur mesela. Asla sormam ne zaman evleniyorsunuz, ne zaman evlilik. Yani çünkü bunlar aslında hani her zaman kişilerin sadece onların elinde olmayan şeyler ya, işte evlilik ne zaman? Şimdi kızcağız ne yapsın orada? Hani ne desin işte yani güzel giden bir ilişkim var. Hani şu gün bugün diyemiyorum. Hani o da bir beklenti de oluyor mesela işte Partnerinden, o anki hayatındaki sevgilisinden ya da mesela çocuk ne zaman diye soruyorsunuz. Aslına bakarsanız hakikaten yani konusu gelmişken de bunu söyleyeyim. Mesela bu çok mahrem bir soru. Yani ben bundan rahatsız olmuyorum. Hani ama rahatsız olabilecek bir sürü insan tanıyorum ve çok yakınımda olan insanlar da var bu konudan rahatsız olabilecek. Çünkü siz dışarıdan baktığınızda o iki çiftin neler yaşadığını bilmiyor olabilirsiniz. Belki deniyorlar ve bir takım hani sağlık problemleri olabilir. Belki hiç istemiyor olabilirler. Belki adam istiyor, kadın istemiyor vesaire. Hani o kadar böyle değişik dengeler var ki böyle bazen insanlara bu soruyu sorduğunuz zaman onların böyle bir yarasına basıyor olabilirsiniz. Bence bunu yapmayın. Ben yapmıyorum. Tabii ki sizin bileceğiniz iş. Nacizane. Benim kendi fikrim. Ben hiç bu tarz sorular sormam. Evlilik ne zaman? İşte çocuk ne zaman, ikinci çocuk ne zaman vesaire, bunlar hassas konular bence. Ama ben çok paylaştığım için üçüncü çocuk istiyorum tabii ki. Bana sorabilirsiniz. Sorun yok ama size hiç bu tarz şeyleri paylaşmayan insanlara bence sormayın. Şimdi biraz üniversite yıllarıma ışınlanalım. Hatta lise yıllarıma ışınlanalım. Lise yıllarımda fen okumuştum. Notre Dame de Sion Fransız Lisesi mezunuyum. Zaten soru cevapta aslında bu soruyu cevaplamıştım. İyi derecede Fransızca biliyorum. Hatta böyle elimden geldiği kadar çocuklarla konuşmaya çalışıyorum. Bazen böyle Sami bana kızıyor bunu aksattığım zaman. Çünkü çocuklar için çok önemli bir şey biliyorsunuz. Lisede fen okudum. Hani böyle son sınıfta işte üniversite hazırlık döneminde fen okudum. Son sınıfta Türkçe matematiğe geçtim. Lise zamanında çok başarılıydım. Gerçekten çok başarılıydım. Çünkü biraz böyle inektim. Yani inek derler ya, böyle çok çalışkan bir tiptim yani. Ve hatta en iyi dersim fizik ve biyolojiydi. Ve o zamanlar hani herhalde fiziğim ve biyolojim çok iyi olduğu için böyle beyin cerrahı falan olmak istiyordum. Yani niyeyse gerçekten o kadar zor bir meslek ki hani şu an düşünüyorum hala okuyordum falan herhalde yani şu an 31 yaşındayım. Hala okuyordum muhtemelen, daha mezun olamamıştım diye düşünüyorum. Ondan sonra bu sevdamdan vazgeçtim liseden mezun olduktan sonra. Ve böyle dedim ki ben reklamcılıkla ilgili bir şey okumak istiyorum. Yani ya reklam yazmak istiyorum ya böyle bir kreatif anlamda bir şey yapmak istediğimi düşündüm. Ondan sonra da Sabancı Üniversitesi'ne girdim. Sabancı Üniversitesi'ne girerken de böyle bayağı ikilemde kaldım aslında. Koç'a mı gitsem, Sabancı'ya mı gitsem? Koç'a mı gitsem, Sabancı'ya mı gitsem? Tabii ki seçeneklerde Boğaziçi Üniversitesi vardı, Galatasaray Üniversitesi vardı. Oradan da yazdığım bölümler vardı. Ama kafamda o kadar fazla reklamla ilgili, o iletişimle ilgili bir şey okumak istiyordum ki bana hitap ettiğini düşündüğüm bölümün Sabancı'da olduğuna inandım. Orada da görsel iletişim tasarımı diye bir bölüm vardı. Türkçe'ye çevirmeye çalıştım. Hep İngilizce, yani okulda İngilizceydi ya, o yüzden yanlış anlaşılma olmasın.
Görsel İletişim Tasarımı bölümü vardı. Sabancı Üniversitesi'nde neyse babamı ikna ettim. Çünkü hiçbir arkadaşım Sabancı'ya gitmedi. Damdösyon'daki insanlardan bahsediyorum. Çok yakın çevrem. Hepsi böyle koloni halinde Koç Üniversitesi'ne gittiler ve ben bir başıma Sabancı Üniversitesi'ne gittim. Sıfırdan bir sürü arkadaş edindim. Gerçekten üniversite yıllarımı hiçbir şeye değişmem. Hayatımın böyle en güzel seneleri falandı üniversite yıllarım. Gerçekten çok güzel bir kampüs hayatımız vardı. Okulumu çok seviyordum. Hala yani herkese öneririm. Kesinlikle. Ama Koç'tan okuyan arkadaşlarım da mesela çok memnunlar. O yüzden böyle hani bir kıyaslama yapamam ama kendi adıma bana soruyorsanız Sabancılı olmaktan hakikaten hayatımın her anında, ki anlatacağım biraz kariyer adımlarımı, neler yaptım, nereye işe gittim gibi. Ve her zaman gurur duydum bununla. Ondan sonra Sabancı Üniversitesi'ne girdim girmesine. Görsel iletişim tasarımı okumaya başladım. Sonra çok sevgili bir hocam vardı. Çok severim bu arada, yanlış anlaşılma olmasın, duraksadım diye. Bir tane tasarım böyle zincir olan core derslerden bir tanesini de beni sınıfta bıraktı. Ve beni odasına çağırdı. Dedi ki bak Raşel'cim dedi. Sen ne yapmak istiyorsun dedi. Ben dedim ki ben işte reklamcı olmak istiyorum, işte o şekilde yükselmek istiyorum, reklam yazmak istiyorum dedim. Dedi ki yani bu hani bence dedi sen dedi Sabancı'dan hani çık, moda ile ilgili bir şey yap dedi. Sen moda oku dedi. Çünkü ben dedi bir proje veriyorum dedi. Sen hani bundan böyle yarattığın içerik dedi modaya uyarlanabilir bir içerik dedi. Yani ben senden bir desen tasarımı istiyorum dedi. Sen bana elbise desenine yakın bir şey aslında çiziyorsun dedi. Yani ben başka şeyler görüyorum sende dedi. Bu bölümün sana göre olduğunu düşünmüyorum dedi. Ben dedim ki nasıl olabilir dedim. Yani babamı zaten çok zor ikna ettim. Yani mümkün değil, ben böyle bir şey yapamam. Yani ben bu okulu bırakacağım da başka nereye gideceğim falan falan derken beni sınıfta bıraktı dersten ve o ders benim okulumu tam bir sene uzatıyordu. O yüzden de tabii ki okul içerisindeyken çaktırmadan babama hiç değilse ilk etapta bölüm değiştirdim ve yönetim bilimlerine geçtim. Sonra yönetim bilimlerinden de işte tabii ki hani bir dersten kaldığım için diğer core dersi alamamış oldum vesaire. Sene hani kaybetmemek adına da yaz okuluna gittim iki defa. İşte 2, 2, 4 tane ders aldım yaz okulundan, alttan olan dersleri. Kalmadığım ama kredimi tamamlamak zorunda olduğum için. Ondan sonra da çok güzel bir ortalamayla mezun oldum Sabancı Yönetim Bilimlerinden. Daha sonra da dedim ki ben gerçekten evet yani moda ile ilgili bir şey yapmak istiyorum ama kreatif bir kısımda kalmak istiyorum ve reklamla bunu birleştirmek istiyorum dedim ve kafamda gerçekten tam olarak ne yapabileceğim konusunda hiçbir fikrim yoktu ama böyle birçok markayı içinde barındıran bir kurumda işe girmek istedim. Ve ben de işte Beymen'e böyle işte LinkedIn'den başvurdum, sonra bir mail buldum.
CV'mi yolladım vesaire derken bana kimse geri dönmedi. Hatta bu da böyle genelde üniversitelere, söyleşilere gittiğim zaman bana çok sıklıkla gelen bir soru. İşte bana diyorlar ki Beymen'e nasıl staja girdiniz, nasıl işe girdiniz, nasıl tanıdığınız var mıydı, insan kaynaklarında bildiğiniz var mıydı falan. Gerçekten inanın bana hiç tanıdığım yoktu. Ve ben sanıyordum ki üniversiteden mezun olduğum anda böyle bütün işte Fransızca biliyorum, İngilizce biliyorum, işte hani Sabancı mezunuyum, Fransız Lisesi mezunuyum, bütün işte kurumlar üstüme atlayacak gibi bir psikolojiye giriyorsunuz. Kendinizi iyi hissettiğiniz bir ortalamayla bir de mezunsanız. Ama gerçekten iş hayatı o kadar farklı ki, o kadar gerçek hayatla yüzleşiyorsunuz ki mezun olduktan sonra. Çünkü bir iş pozisyonuna mesela siz başvuruyorsunuz, işte Fransızca biliyorsunuz, işte İngilizce biliyorsunuz vesaire. Önünüzdeki insan artı bir de İspanyolca biliyor. Diğeri artı hem İspanyolca hem İtalyanca biliyor, artı 5 tane sertifika programına gitmiş oluyor. O yüzden hep böyle üniversite söyleşilerinde derim, kendinizi ne kadar geliştirebiliyorsanız o kadar geliştirin. Çünkü hayat gerçekten üniversitedeki kadar tatlı ve ekşi değil. Hakikaten daha acı. Çok zorlandım Beymen'e ulaşabilmek adına. Sadece hani beni iş görüşmesine ya da staj görüşmesine çağırmaları için gerçekten çok efor sarf ettim ve nasıl olduğunu da anlatayım. En sonunda işte defalarca başvurduktan sonra kesinlikle bir geri dönüş alamadıktan sonra aynı mail adresini o mailde yer kaplamak adına 13-15 defa aynı maili caps lock açık bir şekilde büyük harflerle yazarak yolladım. Merhaba, işte ben size ulaşmaya çalışıyorum. Defalarca başvurdum, defalarca CV'mi yolladım. Neden beni iş görüşmesine hani sadece görüşmeye girmek istiyorum? Çünkü hani o bile benim için bir tecrübe ve bunu yaparken de eş zamanlı olarak aynı hafta sanki beni Beymen merkez ofise işte iş görüşmesine çağırmışlarcasına hard copy CV'mi bastım ve insan kaynaklarına bıraktım. Merhabalar, işte ben Rachel Araz, benim CV'm burada, benden bunu istemişlerdi, size bırakmak istedim diye hard copy olarak hani o mailler de hani böyle araya karışmasın diye bir de oraya CV'mi bıraktım. Ondan sonra o yaklaşık 13-15 mailden sonra beni Raşel'cim Özgür, sonradan arkadaş olmuştuk onunla insan kaynaklarında çalışırken, o çalışırken yani beni çağırdı iş görüşmesine. Tamam dedi, gel başla, buyur, ne istiyorsun dedi, ne yapmak istiyorsun dedi. Ben dedim ki o kadar hedef koymuşum ki kendime, Beymen'e girmem lazım, Beymen'e girmem lazım, ne olursa olsun gireceğim. Nereye girmek istediğimi araştırmamışım. Hakikaten bilmiyorum yani. Dedim ki nasıl yani bana uygun hangi departman var sizce dedim. Yani ben reklamla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Modadan, hani modayla bunu birleştirmek istiyorum. Hani ben ne yapabilirim? Beni yönlendirin dedim.
Ondan sonra beni kurumsal iletişim ve pazarlama departmanına aldılar. Gerçekten çok keyifliydi. İşte orada sosyal medya yapıyorduk, işte pazarlama yapıyorduk vesaire. Hakikaten böyle bütün markalarla iç içe olduğumuz çok güzel bir dönemdi. Daha sonra böyle Zorlu mağazasında çok büyük bir Beymen açıldı. Hatırlar mısınız bilmiyorum ve o dönemde de işte Balenciaga'nın Türkiye'deki ilk shop in shop'unun açılacağı dönemdi. Balenciaga'dan şöyle bir talep geliyor Beymen'e. İşte sizde diyor ilk defa shop in shop açacağız. Bu bizim için çok önemli ama bütün Balenciaga satış noktalarından sorumlu olacak, işte satışından, işte bize nitelik ve nicelik böyle üstüne Fransızca raporlamalar yapacak biri lazım dediler. Ve tabii ki bunun üstüne hani hep olur ya iş ilanlarında hani tam size göre bir iş bulmuşsunuzdur, üniversiteden mezunsunuzdur ama 5 senelik iş tecrübesi istemişlerdir. Üstüne artı 2 senedir bilmem ne istemişlerdir filan. Hani böyle tatsızlaşır durum ya. Onlarda da benzer bir durum vardı. Benden 5 senelik satış tecrübesi istiyorlardı. Yani satış müdürlüğü tecrübesi istiyorlardı. Ve tabii ki hani ben zaten 1,5 senedir kurumsal iletişim ve pazarlama departmanında çalıştığım için de böyle bir tecrübeye sahip değildim. Ama beni çok hızlı olarak, yani Fransızca bilgim işte burada çok işime yaradı. Fransızca bildiğim için onlar hani Fransızca iletişim kurmak istedikleri için bütün bu satış raporlarının da onlara direkt olarak Fransızca raporlanmasını istedikleri için beni çok hızlı bir eğitim aldılar. Paris'e gittim. Hatta o dönem Alexander Wang, Balenciaga'nın kreatif direktörüydü. Ve onunla bile tanıştım. Ya gerçekten hayatımın en güzel döneminden bir tanesiydi. 1,5 sene kadar bu pozisyondaydım bu arada. Ya da bir senedir. Yanlış söylemiş olmayayım. Ondan sonra ürün yönetimi konusunda eğitim aldım. İşte stok yönetimi, insan yönetimi, satış yönetimi, zaman yönetimi, yani bütün bunlardan böyle çok hızlı bir şekilde bir eğitime tabi tutuldum. Paris'e gittim, işte koleksiyon eğitimi vesaire derken buraya döndüm ve bu işe başladım. Gerçekten çok keyifliydi. Bir noktadan sonra ben kendimi biraz daha böyle zorlamak istedim. Kendimi challenge etmek istedim. Daha zoru başarmam lazım, daha fazla marka almam lazım gibi gibi derken insan kaynaklarıyla konuştum ve son olarak satın alma, planlama ve merchandising departmanına geçtim. Orada da çok güzel arkadaşlıklar edindim. Hala görüştüğüm ve konuştuğum, çok sevdiğim arkadaşlarım var. Ondan sonra da zaten yani Beymen benim için bir aile gibi, her zaman da öyle olacak. Her zaman çok iç içeyim hepsiyle. Tam o dönem artık gerçekten çok yoğun bir tempoda çalışıyordum ve kendimi böyle daha fazla challenge edecek zaten yerim kalmamıştı. Ve dedim ki benim bu dijital dünyada bir meslek edinmem lazım. Yani gerçekten kendimle ilgili bir şey yapmam lazım ve gelecekte de bunu sürdürebilmem lazım. Ve ne yapabilirim, ne yapabilirim derken dedim ki ben sosyal medya yani danışmanlığı yapabilirim. Hani çok ilgiliyim çünkü aslında herkes gibi çok ilgiliyim ama ben kendimi biraz daha geliştirip biraz daha profesyonelleşip bu konuda bunu bir iş dalı olarak yapabilirim dedim. Yani sosyal medya danışmanlığından kastım şu.
Kurumsal markaların sosyal medyaları artık biliyorsunuz ki onlar için bir CV gibi. Hiç olmamaları, sosyal medya kullanmayan bir markayı düşün. Mesela bir servis alacağız ya da bir ürün alacağız. Eskiden Google'da aratıyorduk o ürünü. Yani bizim jenerasyonumuzda göz önünde bulundurarak konuşuyorum bu konuyu. Ve şimdi artık Instagram'da aratıyoruz. Ve Instagram'da olmayan herhangi bir ürün ya da servis bizim için yok gibi oluyor. Yani onu dönüp de hadi bir de Google'a yazayım demiyoruz yani. Hakikaten Instagram'da yoksa demek ki bize hitap etmiyor yani yanlış giden bir şeyler varmış gibi hissediyoruz. Firmalar adına, kurumsal markalar adına sosyal medyalarını yönetebilirim onlar için ve bu artık bir iş olacak. Gerçekten bunun kuralları var, bir takım algoritmaları var. Hashtagler, işte doğru saatler, işte içerik planlamaları, işte görüntü kalitesi vesaire derken ben gerçekten bu işi yapmaya karar verdim. Beymen'den ayrıldım, kendi şirketimi kurdum. İşte bir asistan ve bir fotoğrafçı artı bir PR'la çalışmaya başladım ve bu işi yapmaya başladım. Gerçekten çok keyifli ama inanılmaz yorucu bir işti. Çünkü bütün çıkan yazılı ve dijital bütün içeriklerden kendim sorumluydum ve bu beni inanılmaz yormaya başladı. Ama eş zamanlı olarak bu influencer'lığa biraz kaymak istiyorum bu konudan. Eş zamanlı olarak zamanımı kendim yönetebildiğim için, tabii şimdi Beymen'de çalışırken işte saatleriniz belli. Hani kendim yönetebildiğim için kendi vaktimi, hani sabah aşırı erken kalkmama gerek yok, akşam hemen işte şey yapmama gerek yok gibi bir daha rahatmış gibi görünen bir düzende çalışmaya başladığım için de işte beni çağrıldığım eventlere gitmeye başladım. İşte marka lansmanı, yeni ürün lansmanı, şu lansmanı, bu lansmanı derken markalarla tanışmaya başladım, ajanslarla tanışmaya başladım. Beymen'de edindiğim çevre sayesinde farklı yerlere, dergi şeylerine çağrılmaya başladım vesaire derken zaten bu influencerlık mesleği aslında hani sonradan meslek olmuş bir şey. Yani en başta hani influencerlık ne demek ki diyordu herkes. Benim babam hala aynı şeyi söylüyor. Yani tabelalı meslek dediğimiz bir şey vardır ya, sonuçta annem işte avukattı, babam yüksek mimar mühendisi. O kadar zor ki aslında hani o mesleklerin yanında işte influencerlık ne demek ki influencerlık der ya büyüklerimiz. Gerçekten aslında bunu biraz tanımlamak çok zor. Ama kabul edelim ki yeni dünya mesleği. Ben de en başta böyle telaffuz edemiyordum. Hani hep diyordum ki ya ben sosyal medya yöneticiliği yapıyorum diyordum. Sonradan bir şekilde influencer da olmuş oldum aslında markalarla proje yapa yapa. Böyle anlaşmalar yapmaya başladıktan sonra ben de kendime markanın gözünden bakmaya başladım. Ve dedim ki ben bir marka olsam benimle neden çalışmak isteyeyim gibi kendi profilimi o şekilde yönetmeye başladım. İşte fotoğraflarımın kalitesine, verdiğim poza, koyduğum içeriğe biraz daha dikkat etmeye başladım.
İşte koyduğum saatlere dikkat etmeye başladım. Daha çok özenmeye başladım diyelim ve bunu istikrarlı bir şekilde yapmaya çalıştım. Hala da çalışıyorum. Bu arada hani ben oldum bittim, işte ben influencer'ım, şöyleyim böyleyim diyebileceğim bir minvalde olduğumu da düşünmüyorum. Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum. Burası böyle sonsuz bir kumsal düşünün. Hani deniz kıyısında sonsuz bir kumsal ve aslında herkese yer var ve ben de bunun içinde bir kum tanesiyim gibi düşünüyorum kendimi ve her seferinde kendimi geliştirmeye çalışıyorum. İşte yeni bir platform açılıyor, orada da var olmaya çalışıyorum. İşte YouTube'a geldim seneler sonra tekrar falan. Her zaman işte aktif olmaya çalışıyorum ve yeni trendlere kendimi adapte olmaya çalışıyorum. Çünkü bu ortamı siz ne kadar beslerseniz o kadar güzel geri dönüş alıyorsunuz ve sizi izleyenlerle, dinleyenlerle, size enerjilerini yollayan insanlarla çok daha bağlı ve sadık bir ilişki kuruyorsunuz aslında ve hani beni besleyen de bu işi yapmamın tek sebebi de gerçekten bu enerji. Ben bundan çok mutlu oluyorum. Bu da böyle influencerlık maceramı da bu videoya sıkıştırmış oldum. Başka unuttuğum, atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Bu şekilde böyle kendi çapımda bir influencer olmuş oldum ve hani moda alanında özellikle ben paylaşım yapmaya çalışıyorum ya da mesela diyelim ki bir buzdolabı firması geliyor ama diyor ki biz modayla birleştirmek istiyoruz bu projeyi diyor. O zaman mesela o benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Olabildiğince bu havuzda, kendi çevremde o şekilde dönmeye çalışıyorum. Yani kendimi moda influencer'ı olarak tanımlayabilirim artık diye düşünüyorum. Evet, eğer ki aklınızda kalan bir soru işaretidir, işte sorunuzu soramazsınız, gece uyuyamazsınız, mutlaka bana yazın, söz veriyorum. Geri kalan soruları da cevaplayacağım. Bu tarz böyle samimi videolar çekmeye devam edeceğim. Bana burada görmek istediklerinizi, cevaplamamı istediklerinizi gerçekten videonun altına yazın. Yine en kısa zamanda kavuşalım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Keyif alarak izlemişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kazağım çıkıyor mu şöyle? Şöyle şey gibi bir şey var üstünde. Ev, işte ağaç, böyle çocuklar şey yapar ya. Neyse, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.